Aa, sonunda geldiler.
Sonunda geldiler.
Amigo kızlar, amigo kızlar.
Amigo kızlar, amigo kızlar.
Vay canına, bana arabanın kapısını mı açtınız?
Sonunda geldiniz. Bu harika.
Hey, burada bir olay oldu.
Böyle bir şey olacağını tahmin etmedik.
Cici sakın Patrick Knopa ile sevgili oldu deme.
Hayır, o değil.
Marusya, yoksa sen Artem'den mi ayrıldın? Hayır kızlar, değil. Tahmin etsenize.
Neden uğraştırıyorsunuz? Söylesenize artık.
Yana sakin ol. O da gözyaşlarıyla sırılsıklam oldu. Her yer gözyaşı.
Yeşil saçlı kız ağlıyor. Siz gittiğinizden beri ağlıyor. Durum çok ciddi.
Başımız ve kulağımız patlamak üzereydi.
Yeşil saçlı ağlıyor mu? Evet, gerçekten çok ilginç bir durum. Gidelim.
Kızlar, siz ister inanın ister inanmayın ama bu umurumda değil.
Benim de umurumda değil.
Amigo kızlar,
Amigo kızlar, amigo kızlar.
Amigo kızlar.
Biraz sakin ol yeşil saçlı.
Onun ağlaması evin her yerinden duyuluyor. Bu gerçekten de çok kötü.
Ya başına kötü bir şey geldiyse bu problemi halletmek zorundasınız. Lider sizsiniz.
Tamam kızlar, sakin olsanıza. Bir şekilde bunu hallederiz.
Hey, bizi takip etmeyin.
Evet, yorulduk. Tamam.
Tamam.
Amigo kızlar problemi çözecekler.
Biliyor musunuz, yeşil saçlının durumu beni biraz üzüyor.
Evet, ben hiç kimseye üzülmem ama ona üzülmeye başladım.
Evet. Tamam kızlar, gidelim.
Gidelim.
Vay.
Bye.
Gerçekten mi? Yeşil saçlı kız neden böyle ağlıyor? Sesi ne kadar can sıkıcı.
Ya gerçekten başına çok kötü bir şey geldiyse o zaman ne yapacağız?
Tamam kızlar, gidelim ve ona neler olduğunu soralım. Bu şekilde olmaz.
Kızlar bence siz ben olmadan giderseniz daha iyi olur. Smile onu teselli ediyor olabilir.
Tamam Diana.
Tamam Diana.
Aa tamam kızlar, hadi siz gidin. Ben bekliyorum.
Tamam Diana.
Tamam Diana.
Birazdan sana durumu anlatırız.
Birazdan gelir sana anlatırız.
Hey yeşil saçlı kız. Neden böyle deli gibi ağlıyorsun? Biraz susar mısın?
Yeşil saçlı kız, sabahtan beri bu şekilde ağlıyor musun?
İnanmıyorum. Sizi görmeyi istemiyorum. Siz gidin.
Yapma Molly. Böyle ukala davranmana hiç gerek yok. Bize ne yapacağımızı söyleme.
Beni dinle Molly. Biz bu kampın lideriyiz ve ezikler ağlamanı dinlemekten artık bıkmışlar. Bizden yardım istediler.
Dediğimi anlıyor musunuz? Hadi hemen gitmelisiniz.
Molly sanırım bizi anlamadın, yeter.
Biraz sakin ol ya da dışarıya çık. Sonra orada ağlamaya devam et. Bu şekilde insanları rahatsız etme.
Aa, Diana gelene kadar ağlamayı bırakmayacağım. Tamam mı? O gelirse konuşurum onunla.
Molly Diana ile konuşmak istiyor.
Evet Yana, sen ona söylesen iyi olur.
Neden ben? Sen git.
Sen git.
Sen Layla.
Diana çabuk buraya gelsin. Buraya gelmezse ben yüksek sesle ağlarım. Kızlar Molly'yi sakinleştirdiniz mi? Umarım artık susmuştur.
Diana konuşamadık. İstemedi.
Molly sakinleşmek istemiyor. Bize seni çağırmamızı söyledi.
Aa ne? Ben mi? Benden ne istiyor?
Diana merak etme, gidebilirsin. Smile orada değil. Molly tek başına ağlıyor.
Diana bizimle konuşmayı istemiyor.
Kızlar niye beni istemiş olabilir acaba? Bu gerçekten saçma.
Çok haklısın Diana.
Diana çok haklısın.
Tamam, oraya gideceğim. Neden ağladığını söylesin. Yeter ama.
Tamam Diana.
Evet Molly, sorun ne? Benimle hangi konuda konuşmak istiyorsun? Anlamıyorum. Diana, bana biraz yaklaşır mısın? Ciddi bir sorun var. Molly, senin yanına oturmak falan istemiyorum. Hadi hemen konuş. Ne istiyorsan söyle. Neden bütün gündür ağlıyorsun? Bak, bir problem var. Ama bu aslında ikimizin ortak problemi. Benim seninle ortak bir şeyim olamaz. Hemen ne istiyorsan bana söyle. Yoksa artık buradan giderim. Hey, gitme Diana. Böyle yapma. Biliyorsun Smile gidiyor. Beni terk ediyor. Seni de terk ediyor. Artık bizimle olmayacak. Gidiyor mu? Peki nereye? Smile kamptan ayrılmak mı istiyor? Smile kamptan gidiyor. Artık gitmeye karar verdi. Bunun olmasına izin veremeyiz. Anlıyor musun? Biliyorsun Smile'la ayrıldık. Artık benim onunla ilgili herhangi bir işim yok. Bu yüzden onu durdurmam zor. Diana, bana yardımcı olmalısın. Bak, Smile giderse Kostya ile ilgilenmeye başlarım. Sen de çok üzülürsün. Bana yardım etmelisin. İnanamıyorum. Senin Kostya ile ilgilenebileceğini sanmıyorum. Ama yine de yardımcı olacağım. Kızlar birbirine yardım eder. Artık bana borcun var. Benden ne istiyorsan yapacağım, söz veriyorum. Teşekkürler.
Tamam,
Teşekkür etme.
Diana Smile'ı durdurabilir. Onun bir yere gitmeyeceğine eminim. Böyle olmaz. Diana, neler oluyor?
Kızlara her şeyi anlatacağım. Ama önce Smile'ı bulmamız gerekli.
Gidelim.
Evet arkadaşlar, bugün benim kamptaki son günüm olacak. Ben gideceğim. Hadi ama Smile, bunu yapma. Bak okul yakında başlayacak. Sen gidiyorsun. Gerçekten neden gidiyorsun? Bizi tek başımıza mı bırakacaksın? Evet, bu hiç iyi değil. Gençler sakin olun. Sonunda bu kamptan gidecek bir şansım oldu. Kimse beni burada tutamaz. Molly ile ayrıldım. Diana ile de uzun süre önce ayrılmıştım. Artık yeni maceralar beni bekliyor. Kampta kalmamın hiçbir anlamı yok. Ya buraya yeni erkekler gelirse ne olacak? Molly ya da Diana onlardan hoşlanırsa ne olacak? O zaman pişman olacaksın. Bak gerçekten çok arkadaşlar, gerçekten korktum. O kızlarla kimin çıkacağı umurumda değil. Eziklerle ilgilenelim. Bavul hazırlamam lazım. Smile. Smile belki fikrin değişir. Rose, bir şeyler yapar mısın? Fikrini değiştirmeliyiz.
Bu hiç mümkün değil.
Smile. Umarım bizi burada bulamazlar.
Kurabiye neredesin? Artem. İşte buradalar. Bu harika.
Nasıl ya bizi nasıl buldular ya? Ha, bulamazlar diye düşünmüştüm. Ne istiyorsunuz?
Dans provası yapalım. Aa, artık biraz prova yapmalıyız.
Evet arkadaşlar, prova yapmamız gerekiyor. Aa, Patrick beni terk etti.
Evet Cici, ben seni terk ettim. Seninle dans etmem.
Aa, arkadaşlar, hadi dans etmeniz gerekiyor.
Bak ayağıma basma, dikkat et.
Ne kaba bir erkek. Dans etse ne olurdu sanki?
Niye bana bakıyor?
Şuna bir baksanıza, ne kadar da sinir bozucu. Patrick, hadi dans edelim.
Cici, seninle ayrıldık. Bunu anlamıyor musun acaba? Hadi çekil.
Aa Patrick, ben senden ayrılmak istemiyorum. Hikayemiz yeni başlamıştı.
Smile kamptan ayrılmaya karar vermiş. Bu kamptan artık gidecekmiş.
Ne?
Kostya, Hey Kostya, Smile nerede onu gördün mü?
Diana ona sormasan.
Smile'i bir şekilde bulmak zorundayız hadi.
Aa, neden bana Smile'ın nerede olduğunu soruyorsun acaba? Smile'la ne işin var?
Demek Smile nerede bilmiyorsun.
Baksana Diana, bence o bir şey bilmiyor.
Tamam kızlar, Kostya bizi rahat bırak biraz.
Bu durum hiç hoşuma gitmedi. Neden Smile arıyor ki? Sen niye kampta kalmak istemiyorsun söyle. Hey gençler, ben kararımı verdim. Ezikler yarın kamptan gidiyorum. Bu rahat edeceğiniz anlamına falan gelmiyor. Doğru, Smile gidiyor ama biz buradayız. Evet, sizin için durum aynı.
Smile gidiyor mu?
Bu da
ne demek böyle?
Bir şey.
İnanamıyorum. Aa.
Hey. Sanırım çok eğlendiniz. Okulda sizinle yeniden birlikte olacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Evet, Smile gidiyor ama biz buradayız.
Bros, böyle üzülme. Evet Bros, biz ikimiz birlikte sorunları çözebiliriz. Smile gidiyor. Evet gidiyor. Evet, onu artık okulda göreceğiz.
Evet baksana Smile, ezikler de çok üzüldüler.
Smile neden gitmek istiyorsun? Kalsana.
Evet arkadaşlar, siz neden Smile'e üzülüyorsunuz ki?
Evet, bizim için hiçbir şeyi iyi yapmadı. Üzülmeyin.
Hey, sadece bize zarar verdi o kadar.
Smile orada.
Evet gördüm. Smile buraya gelebilir misin?
Kızlar.
Hey arkadaşlar, neler oluyor?
Smile bu da ne demek oluyor? Gerçekten sen gidecek misin? Aa, bana söylemedin bile.
Vay.
Hey, kesin sesinizi. Siz dansa devam edin. Beni rahat bırakın. Evet Diana, ben gidiyorum. Bir daha da dönmem.
Aa, Smile sen neler söylüyorsun? Beni dinle. Böyle kafana göre karar veremezsin. Ben seni eziklere eğitim vermen için buraya çağırdım.
Diana neden böyle endişeleniyorsun ki? Biz seninle sevgili değiliz biliyorsun. Beni boş ver.
Smile sen gerçekten kamptan gidiyorsun.
Evet, yarın burada olmayacağım kızlar.
Yana, ben de Smile'la gideceğim.
Hey, aklına bile getirme.
Smile yokken eziklerle nasıl egzersiz yaptıracağız bilmem. Bu çok Kızlar.
merak etmeyin. Amigo kızlar yardım için burada.
Gerçekten mi? Neden böyle mutlusunuz? Smile gidiyor. Hoşunuza mı gitti? İnanamıyorum.
Artık egzersiz yapmayacağız.
Yapacaksınız. Smile gitse de antrenman yapacaksınız.
1, 2, 3.
Ama biz amigo kız değiliz. Hadi egzersiz yapalım, yoksa amigo kızlar gerçekten çok kötü kızacak.
1, 2, 3.
Smile dur. Seninle konuşmam gerekiyor. Gerçekten gideceksin öyle mi?
Ben gerçekten gidiyorum.
Beni dinle bak, yeşil saçlı kız ağlıyor. Onu üzüyorsun.
Üzülüyor diye kararımdan vazgeçecek değilim ben.
Smile.
Aa, yeter artık.
Diana, Diana, hey neler oluyor?
Evet kızlar, Smile gerçekten kamptan gidecek.
Demek ki Molly de Smile için ağlıyor. İnanamıyorum.
Sen Molly'yi sakinleştirmek istiyorsun.
Kızlar, Kostya yardımcı olabilir.
Kostya?
Evet hadi.
İnanamıyorum. Yine birileri çamaşırlarımı çalmış.
Max yapmıştır. Buna eminim. Max, Bros ve Smile çamaşırlarını çalıyordu. Benimkiler de çalmış.
Kostya! Kostya, Kostya! Kostya! Seni sonunda buldum. Yaşasın.
Diana, beni mi arıyordun? Sorun ne?
Evet Kostya, bak senden bir konuda yardım isteyeceğim. Benim cildimde bir iz olması gerekiyor. Yardım eder misin?
Hayır Diana, bu olmaz.
Kostya lütfen, gerçekten çok önemli bir konuda ihtiyacım var. Yoksa ben böyle bir şey istemezdim.
Diana, benim düşünmem lazım.
Hadi ama.
Geliyor, geliyor. Diana ne oldu?
Aa kızlar, Kostya bana yardımcı olmayı kabul etmedi.
Ne oldu Diana?
Bakın Kostya cildime iz yapsa Smile beni kıskanır ve kampta kalırdı.
Diana bunun işe yarayacağını sanmam.
Aa, böyle şeyler Smile'ı asla durduramaz.
Smile sen gidiyor musun? Ah, ama geri döneceğim. Peki ya geri dönmezsen? Ezikler merak etmeyin, sizinle bir şekilde görüşeceğiz. O zaman sizi çok fena yapacağım. Sakin ol, bizi korkutmaya da çalışma.
Evet, bana gerçeği anlatacaksınız. Kim çamaşırımı çaldı çabuk söyleyin.
Ben çalmadım. Ben de çalmadım.
Size inanıyorum. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Çamaşır odasına gidelim. Kimse bizi duymasın.
Tamam.
Bir kızın cildine nasıl iz yapılır biliyor musunuz?
Kostya bilmiyorum. Daha önce yapmadım. Evet ben de öyle. Ben tavsiye verebileceğimi sanmıyorum. Belki böyledir.
Nasıl? Bu şekilde mi?
Kostya muhtemelen. Bak işte.
Tamam arkadaşlar, teşekkürler.
Evet Molly. Smile kamptan gitme konusunda çok kararlı. Onu vazgeçirmek mümkün değil. Gidiyor mu?
Ağlama. Bu yeşil saçlı kızın problemi. Sen bu konudan uzak dursan daha iyi.
Neden Molly'e yardım etmek istiyorsun söylesene. Bırak ağlasın. Sadece kampta ağlamasın, o yeterli.
Tamam kızlar, siz sakin olun. Bizim ona yardım etmemiz lazım. Smile benim için önemli. Biz eskiden onunla sevgiliydik ve Molly de onun için ağlıyor. Gerçekten yeter ama Molly böyle ağlamayı bırak. Bir çözüm yolu var. Smile'ı kıskandırırsak belki işe yarayabilir. Onu kıskandırmak mı? Ama benden hoşlanan kimse yok. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Smile'ı kıskandırmamız için yardımcı olabilecek birisi var.
Aa Diana, o kişi kim?
Diana hazırım. İstediğini yapacağım. Hadi.
Kostya, senden böyle bir şey duymak şaşırtıcı. Teşekkürler.
Bak dinle Kostya. Hem bana hem Molly'e aşık olmuş gibi davranman gerekiyor.
Diana.
Kostya lütfen yap. Evet ne istersen yaparım.
Gidelim.
Olamaz.
Hey gidip neler olacak görelim.
Evet biz de gitmeliyiz.
Smile sen şimdi gidiyor musun?
Ezikler hoşça kalın. Evet, tekrar görüşeceğiz. Hey, hadi git artık ya.
Hey, hadi gitsene artık.
Diana bize bakmıyor bile, ne yapacağız? Evet Molly, çok şaşırdım.
Evet Molly.
Evet Molly, demek Smile artık seni gerçekten unuttu.
Demek ki Smile artık seni unutmuş.
Hey, artık gidebilir miyim?
Çok şaşırdım. Smile beni de önemsemedi.
Kızlar lütfen üzülmeyin. Onu unutsanız iyi olacak.
Okulda zaten göreceksiniz.
Arkadaşlar Smile kamptan ayrıldı. Evet, her şey bitti. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Yeni bölümlerde görüşürüz.